Ege Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
En son fiyat para dedik ve fiyat paranın üretimi ve yaratımı ile ilgili de farkı konuşuyorduk. Bankalar parayı nasıl yaratıyor?
Öncelikle hepimiz para yaratabiliriz demiştik. Yani bir insanlar bize güvenirse yarattığımız şeye, hatta Bitcoin gibi böyle elektronik paralar da böyle yaratılıyor. Ama bundan başka fiat parayı sadece devletler yaratabiliyor. Yani devletin parasını, o üzerinde işte resim olan vesaire kullandığımız parayı devletler, bir de bankalar. Yani bir de bunu bankalar yapabiliyor. Şimdi tabii şunu söyleyeyim. Devletler nasıl yapıyor dersek önce, bankalarda geçmeden evvel, devletler bayağı bildiğimiz gibi bunu basmak için eski usul, herkesin anladığı usul, matbaada yani darphanede bu parayı fiziksel olarak basıyorlar. Bir yöntem bu. Ama bu pek artık kullanılmıyor. Daha çok bu para da elektronik olarak yaratılıyor. Bu elektronik paradan başka, Bitcoin'den başka bu bildiğimiz para da, devletin parası da elektronik olarak yaratılıyor.
Bitcoin'den başka.
Hatta bununla ilgili çok güzel bir eski Fed Başkanı Ben Bernanke'nin bir söyleşisi var.
Onu bir izleyelim mi?
The banks have accounts with the Fed, much the same way that you have an account in a commercial bank. So to lend to a bank, we simply use the computer to mark up the size of the account that they have with the Fed. So it's much more akin, although not exactly the same, but it's much more akin to printing money than it is to borrowing.
Ben Bernanke ne diyor burada tam olarak?
Bernanke şunu söylüyor. Şunu hatırlatalım, Bernanke'yi hemen herkes tanıyordur ama özellikle 2009 büyük finansal krizinden sonra Ben Bernanke çok büyük parasal genişlemeye giderek Fed üzerinden, yani para basarak,
Fed dediğimiz nedir hocam?
Fed Amerikan Merkez Bankası'nın adı. Onu da hatırlatalım. Fed burada Ben Bernanke'nin başkanlığında çok büyük bir parasal genişleme, yani para basarak piyasayı destekledi ve para basımı da çok inanılmaz boyutlara ulaştı. Bu söyleşide de Bernanke'ye soruyorlar. Diyorlar ki siz para mı basıyorsunuz? O da evet diyor. Aslında şunu söylüyor. Yani hepimizin diyor hesapları olduğu gibi bankalarda, sizin nasıl hesabınız varsa bankaların da Merkez Bankası'nda bir hesabı var diyor. Bizim yaptığımızda diyor sadece o hesaplarda bilgisayarı kullanarak o hesapların miktarını arttırmak diyor. O kadar. Dediği şey bu. Yani bunu çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Elektronik olarak yani para basılıyor. Ortalıkta öyle kağıt para falan dönmüyor artık. Yani bu böyle.
Peki bankalar?
Evet tamam. Şimdi bankalara gelelim. İlginç olanı bu. Çünkü Merkez Bankası'ndan yaptığından daha farklı bir şey yaparak Bankalar bunu basıyor. Yine elektronik, her şey elektronik dünyada oluyor. Şöyle düşünün, mesela ben bir müşteriyim, kredi istiyorum. Bankanın müşterisi bu, kredi alır bankadan. Kredi istedim, 1000 TL kredi aldım mesela bankadan.
Hocam onu arttırsak mı biraz? 10.000 alsam.
Hadi 10.000 olsun, <laughs> sizin güzel hatırınız için diyelim.
<laughs> Tamam.
10.000 TL kredi aldınız bankadan. Şimdi banka normalde bu bankanın bilançosunun aktifinde gözüküyor. Yani onun alacağı olduğu için aktifi, varlığı yani bankanın. Şimdi bunun karşısında da pasif de bunu destekleyecek bu bir girdi olması lazım. Yani borç verdiği parayı, bana verdiği 10.000 lira, o 10.000 liranın karşılığında da bir yerden o parayı bulmuş olması lazım normal koşulda. Tamam, banka kendi sermayesi olabilir bu. Veya daha da çok bilineni bir başkasından, yani bir başka mevduat yatıranın parasını bana kredi olarak satabilir. En çok da bildiğimiz bankalar hakkında bu. Bankalar birer finansal aracıdır. Yani bir başkasının parasını bir başkasına verirler. O arada da işte kâr ederler bu faaliyetleri dolayısıyla. Bu tam olarak gerçeği yaratmıyor. Şöyle ki bankanın bu mevduata ihtiyacı yok bana kredi verebilmesi için. Çünkü bana kredi verdiği anda, bana 10.000 TL'yi verdiği anda o parayı bana nasıl ulaştıracak? Aynen aynı banka benim için bir de mevduat hesabı açıyor.
Yani çantanın içinde kağıt paralar verilmiyor kimseye.
Verilmiyor. Kimseye verilmiyor. İşini, kredi hesabınız burada. Onun karşılığı olan da mevduat hesabı da aynen otomatik olarak sana açılmış oluyor. Dolayısıyla bilançoda gerekli olan denklik sağlanmış oluyor ve dolayısıyla da banka para yaratmış oluyor. Çünkü ben gidip aldım 10.000 lira krediyi, mevduat hesabımdan ben bu parayı harcayabiliyorum. Dolayısıyla 10.000 TL banka para yaratmış oldu. Ben o parayı harcadığım anda 10.000 TL'lik bir para yaratılmış oluyor bankalar tarafından.
Sınırsız yaratılabilir mi bu para?
Ha yok tabii. Şimdi işin ilginç tarafı o. Tabii insanın aklına bu geliyor. O zaman banka bunu sınırsız bir biçimde yapsın. Tabii öyle değil. İki tür güçlükle karşılaşıyor bankalar. Birincisi bir müşteri bulacak. Yani geriye ödeyecek bir müşteri bulacak. Birinci, bunu bir tarafa bırakalım. İkincisi de şu. Tabii o mevduat dedik ya, bana açıyor. Ben o parayı alıp bir başka bankaya gitsem ya da ben o parayı hemen harcadığımda bir mesela sana verdim 10.000 lirayı. Senin bankana transfer. Mevduattan o uçtu gitti. Bir başka bankanın mevduatına geçti. Ama benim mevduatımdan çıktı. Dolayısıyla banka o parayı bir yerden bulmak zorunda. O bilançoda eşitliği koruyabilmek için. O mevduatı. Ama bankacılık sistemi olarak düşünürseniz bir başka bankaya gittiği için aynen o banka benim yaratmış olduğum 10.000 TL'lik parayı başkasına mevduatında olduğu için başkasına kredi vermek için kullanabilir. Yani bankacılık sistemi bir bütün olarak düşünürseniz böyle sınırsız kaynak yaratabilir. Ama bankalar tekil olarak buna güvenemezler. Dolayısıyla tek tek bankalar buna güvenemeyecekleri için Hep bu parayı bir yerden bulmak zorunda kalacaklarını düşünecekler. O parayı bulacakları yerde en sonunda ya diğer bankalardan borç isteyecekler ya da Merkez Bankası'ndan isteyecekler. Dolayısıyla böyle bir sınır var. Bu kadar sınırsız giden bir şey değil. Merkez Bankası'nın da çok büyük önemi var.
Tam bu noktada Merkez Bankası niye önemli?
Merkez Bankası niye önemli? Çünkü dedim ya, ben bankadan 10.000 TL kredi aldım. Banka bana mevduat açtı ve o mevduatı ben harcadım. Şimdi banka o parayı bulmak zorunda. 10.000 TL o bankanın mevduatından çıktığı anda 10.000 TL'yi banka bulmak zorunda. Başka bankalardan isteyemezse Merkez Bankası'ndan en sonunda o 10.000 TL'yi almak zorunda. Merkez Bankası'nın da faizleri, hani bu basında çok tartışılıyor. Merkez Bankası faizi arttırdı, azalttı dediği faizler burada devreye giriyor. Çünkü ben banka olarak o 10.000 TL'yi bulmak zorunda kalırsam en son çare Merkez Bankası'na gideceğim. O Merkez Bankası'nın da bana uygulayacağı, o Merkez Bankası'na alacağım paraya vereceği faiz de aynen burada çok önemli oluyor olacak. Yani kredi maliyetini belirleyen şey o olacak son kertede.
Peki madem ihtiyaçları yok, bankalar neden mevduat topluyorlar?
Bu da güzel soru. Şimdi bu biraz önce anlattığım hikayeyle biraz alakalı. Çünkü bankalar, dediğim gibi tek tek bankalar mevduatların kredi yarattıktan sonra orada yaratılmış olan mevduatın kendilerinde kalacağını garanti edemedikleri için ve biraz önce anlattığım gibi en son çare Merkez Bankası'ndan, başka bankalardan ve Merkez Bankası'ndan borç alabilecekleri gibi bu kaynağı daha sağlam bir şekilde yaratmak için mevduat toplamayı tercih edebilirler. Ne demek mevduat toplama ki daha sağlam? Çünkü mevduatı aldığınız zaman belli. Mevduatı yatıran adam işte 1 aylık yatırıyor, 3 aylık yatırıyor. Siz biliyorsunuz ki o para sizde 1 ay, 3 ay vesaire kalıyor banka olarak. Çünkü öbür türlü krediyi verdim, mevduat açtım adama, o adam yarın gidebilir. Dolayısıyla ben yarın o paraya ihtiyaç duyabilirim. Mevduatla bunu finanse edersem o krediyi, o zaman daha kolay. Yani dolayısıyla mevduatın burada bir önemi var sağlam bir kaynak olarak bankalar için. Ama teorik olarak ihtiyacı yok bankanın para yaratmak için mevduata.
Para yaratmanın önünde başka engel var mı bankalar için?
Şimdi tabii bu da güzel soru. Başka engel var mı? Bir kere en önemli şey, bundan biraz önce de bahsettim. En önemli şey o krediyi vereceğiniz adamın size onu geriye ödemesi.
Benim 10.000 geri gelmezse?
Ben banka olarak battım. Ben o parayı yaratmış olsam da, çünkü o 10.000 TL'yi ben geri alacağım faiziyle. En önemli şey bu. Dolayısıyla bir 10.000 TL'yi veren bankaya ben bunu faiziyle geriye ödeyecek miyim? Banka için en önemli şey bu. Dolayısıyla bankalar genellikle de o yüzden büyük müşterileri tercih ederler kredi vermek için. Çünkü sağlamdır onlar ve sağlam geriye öder kredilerini. Küçük bir iş sahibiyseniz veya yeni bir girişimciyseniz ve çok iyi bir projeniz olsa dahi bankadan bunun için kolay kolay kredi alamazsınız.
Bu bankalar için bir para yaratma şekli ama neden kötü?
Bunun kötü bir tarafı aslında yok. Çünkü para yaratılması, başta da konuştuk, önemli bir fonksiyon. Yani parayın aslında üretken, üretim yapacak insanlara, o insanlar olduğu sürece aktarılması gerekir. Çünkü üretim ve ekonominin büyümesi, genişlemesi buna bağlı. Şimdi banka bu işlevi düzgün yaparsa bankanın para yaratmasında bir sorun yok. Ama genellikle bankalar çok fazla burada korumacı davranacaklar. Kendi karlarının peşinde oldukları için. Dolayısıyla gerçekten üretken bir kaynağa para ayırmak istemeyebileceklerdir. Mesela bir örnek vereyim. Almanya'da 2000 tane küçük ölçekli, bunlara community banka diyorlar. Bu community bankalardan 2000 tane küçük ölçekli banka var. Şimdi bu bankalar müşterilerini birebir tanıyorlar, hepsini güzel, hepsiyle iyi ilişkileri var vesaire. Burada bu dediğim tarzda küçük üretken yatırım yapacak olan insanlara parayı aktarabiliyorlar. Dolayısıyla burada böyle bu bankaların bu şekilde para yaratması olumlu. Ama mesela İngiltere'den örnek vereyim. İngiltere'de de 4-5 tane büyük banka bütün piyasaya hakim. O 4-5 tane bankada sadece büyük şirketlere, aslında finansmana çok da fazla ihtiyacı olmayan büyük şirketlere sadece para veriyor. Ve dolayısıyla paranın gidebileceği bu üretken alanlar, bu küçük iş sahipleri, yatırımcılar bu parayı bulamıyorlar. Dolayısıyla burada bankacılık sistemi para yaratmayı böyle sınırsız para yarattığı için değil, yeteri kadar para yaratmadı, gerekli parayı yaratmadığı için sadece ve sadece zaten finansmanı kolay olarak bulabilecek büyük sermayeye parayı aktardığı için bir sorun teşkil ediyor.
Peki nasıl denetlemek gerekiyor bunu?
Şimdi bankaların çok denetimi var tabii. Çünkü banka biliyorsunuz, bankayı batırmak imkansız. Banka battığı zaman o kadar büyük bir maliyet olacağı için devlet giriyor onu orada kurtarıyor. Ya da bakın mesela başta söylediğim Merkez Bankası'ndan borç alırlar dediğim. İşte bir kriz durumunda, hep biliyoruz bu krizlerde Merkez Bankası faizleri çok düşük düzeye çekiyor. Yani bu bankalara bir anlamda kamu parasını, kamu parasını aktarıyor.
Gelin alın diyor.
Gelin alın bunları, böyle sınırsız bir, onlara böyle bir sınırsız kaynak, kamu kaynağı kullandırmış oluyor. Dolayısıyla burada bankacılık sistemini bu anlamda daha fazla doğru kaynağı yaratması için ya da çok fazla macera perest işlere girmemesi için denetlemek gerekiyor ama bankacılık sisteminde denetlemek o kadar kolay olmuyor. Şunun altını çizmek lazım öncelikle bu para yaratma mekanizması ile ilgili olarak. Bir, dediğim gibi hep vurguladığım gibi para bu anlamda bir mal ve ama bir kamu malı. Yani onun yaratımı kamusal değer yaratan bir şey. İhtiyacı var, diyelim ki siz orada çok iyi bir fikriniz var, çok üretken bir yatırım yapacaksınız ama kaynak bulamıyorsunuz ya da doğru yeterince uygun bir fiyattan kredi alamıyorsunuz. Yani dolayısıyla size bu paranın sağlanması bütün toplumun çıkarı için geçerli.
Şimdi o zaman bir tarafta kamu malı olan para var, diğer tarafta da bankalar. Bu işin denetlemesi nasıl olacak?
Para tabii Onun altını çizmekte fayda var. Yani para bir kamu malı diyoruz ya, burada tabii kastettiğimiz şu. Para üretken bir faaliyeti, bir üretimi desteklemek için yapılıyorsa bu bütün toplumun yararına olacağı için bu paranın üretilmesi, yani bu paranın yaratılması da bütün toplumun yararına bir sonuç verecek. O anlamda bir kamu malı. Şimdi ama banka kamu malı yaratmayacak. Kamu tabii, banka sadece kendi özel karını düşünmesi gereken bir kurum doğal olarak. Yani ne kadar denetlerseniz denetleyin, ne kadar bunu yapabilirseniz yapın. Dolayısıyla bankanın bu anlamda bir kamu malı üretimi anlamında, hani mesela biraz önce verdiğim örneklerde olduğu gibi küçük bir girişimciye gerçekten olumlu bir iş yapacağını düşündüğünüz küçük bir girişimciye bu kaynağı yaratmasını beklememeniz lazım. Bu anlamda burada bankacılık sistemini bu anlamda biraz regüle etmenin yollarını aramak lazım. O regülasyondan da kastettiğim biraz önce Almanya'da olduğu gibi çok sayıda bankanın yani rekabete açılması bankacılık sisteminin son derece önemli bu anlamda bu kaynağın yaratılması açısından.
Ege Hocam çok teşekkürler. Bu bölümde bankaları konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.